Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haber. Rainbow takım getirdim. Artık Rainbow takımımızı getirdik. Bayağı oldu hatta getireli. Ama siz hani bu videoyu daha yeni izliyorsunuz. Tabii ki de ben hani anlık video çekip şu anda paylaşamıyorum koşturmacadan kaynaklı. En basitinden şöyle anlatayım size. Rainbow takımı getirdiğim gün göstereceğim bu arada, biraz merak edin diye bekliyorum. Rainbow takımı getirdiğim gün arkadaşlar ben otogardan kuş teslim ettim. Kuş teslim etmek için 1-1,5 saat deponun açılmasını bekledik. Çünkü kuşlar belli bir aracın şeyine, bu bagajına ayarlanıyor. Orada birçok hayvan var. Onu da söyleyeyim. Hani insanlar sürekli gönderiyor. Horozundan güvercinine, bıldırcınından civcivine kadar her şey var. Muhabbet kuşu da var tabii ki de. Gördük onları da. Bu arada bu dişimizde de yumurta var. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şöyle bir hafiften yaklaşalım. Poposunu umarım fark edebilmişsinizdir. Bu erkeğin kendi dişisiyle de DF eş tuttu. Güzel bir eşleme oldu. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Belki dediğim gibi çek takımlarıma ayrı bir nokta ayırabilirim. Bu arada bu takımım da satılık. Almak isteyen olursa bütün artısını eksisini anlattım. Dişinin poposuna yumurta oluşmaya başladı. Videonun en başında söylemiş olayım. Instagram'dan yazın, yardımcı olurum. Erkekte bir acemilik vardı çiftleşmede. Şu an bir problem yok. Tüyden çıktı. Çok da uysal bir takım. Yani alın elinize, öpün, sevin, mıncırın. Hiçbir şey demezler size. Dişisi de erkeği de merak etmeyin. Çok da uysallar. Neyse şey diyordum, otogar diyordum. Otogara kuşları bıraktık. Bir, bir buçuk saat orada bekledim. Oradan döndüm arkadaşlar. Yeni kuşlar için tabii ki de yolumuz uzundu. Yeni kuşları aldım. Oradan çıktım. Tekrardan Kurtköy'e geldim. Yani benim normal kuşları teslim ettiğim noktaya. Orada genel anlamda bir şeyleri, işleri falan toparlamak durumundaydım. Onları hallettim. Onları hallettikten sonra da tekrar eve döndüm. Hadi onu da geçtim. Evde de gece 2-2.30'a kadar uyumadım ki. Yani 1.30'da falan haber geldi. 2-2.30'a kadar bekledim. Artık baktım benim gözler gitmiş. Sabahın köründe kalkıyorum zaten. Aynı şekilde bu ertesi günde nöbete gidecektim. Ne oldu arkadaşlar? <laughs> Biz bayağı bir koşturduk. Yani diyorsunuz ya şöyle oluyor böyle oluyor diye. Gerçekten çok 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 yorucu. Acayip emek istiyor bu iş. Şehir dışı gönderim cidden beni mahvetti ama iyi de oldu. Türkiye'nin her yerinde artık kanlarımızdan var. Türkiye'nin her yerinde artık bizim kuşlarımızdan olacak inşallah nasip olursa. 81 ilin 81'ine de gönderme taraftarıyım aslına bakarsanız. İlkten yakın illerde şimdi bütün illere gönderim sağlıyoruz Allah'ın izniyle. Siz bana yazın, ben yardımcı olurum. Size nasıl ayarlanacağını da anlatırım. Yalnız arkadaşlar şunu da belirteyim. Eğer bir kuş üzerinde anlaştıysak, mesela siz almak istediğiniz bir kuş üzerinde anlaştık. Bana yazıyorsunuz ya. Yazdıktan hemen sonra mesela atıyorum bazen EFT tamam kabul etmeyebilir. Ama lütfen alacağınız kuşun arkasında durun.
Onu kovalayın ki ben gerçekten tek bir kişiye bakmıyorum. Belki de bazen 20-30 kişi aynı anda yazıyor. Bakın 20-30 kişiyle ayrı ayrı görüşüyorum demiyorum. Aynı anda mesaj geliyor 20-30 kişiden. Haliyle ben geri dönüş sağlayamıyorum. Böyle olunca sizin mesajlarınız altta kalıyor. Israrcı olun. Kuş alımı konusunda eğer gerçekten almaya niyetiniz varsa ısrarcı olun. Ben zaten sizinle her türlü iletişimde kalıyorum. WhatsApp hattımız da var. Oradan da görüşürüz. Şimdi bayağı uzattık. Kusura bakmayın. Ama bunları söylemek zorundaydım. Yeni takımımızı göstereyim. Bu arada siz de güzelce merak etmiş oldunuz. Evet. Yeni takım budur. Yeni takım geldi. Arkadaşlar şimdi şöyle kürlerini falan okey başladık. Devam ediyoruz. Güzel. Aradığım bir takımdı. Bizim videolarımızı izleyen bir izleyicimizden denk geldi. Yani bizi tanıdı, öyle söyleyeyim. Normalde ben aracıyla kuşlarımı alırım. Ben bazen almam, onu gönderirim. O teslim alır gelir. Yani sizin anlayacağınız işler biraz karışık. Onun işi çıktığı için ben dedim otogarın o taraftan dedim yakın. Gideyim oradan alayım. Yani kuşları aldık geldik. Açıkçası istediğim renkler. Olmasa almazdım zaten. Eş kuşları olduğunu söyledi. Yumurta verdiklerini söyledi. Sözüne güvenim tam. Yani kuş alıyorsam güvendiğim kişiden alırım. Benim tanıdığım, yani güvendiğim kişinin de ona güvenmesi benim için esastır. Eğer ben birini hani desem ki bana şu kuşlardan bulabilir misin? Bu mutasyonu bulabilir misin? Güvendiğim bir kişi ise söylerim. O da bana eğer o kuşu bulursa onun sözüne itimat ederim. O da dese ki evet Tuğçe bunlar al, sıkıntı yok. Ben onun sözüne itimat ederim. Eğer etmesem zaten ben onu demem ki bana bu kuşları bul. Güvendiğim bir kişi olduğu için söylemiştim. O da sağ olsun bu kuşları buldu. Bu da bizim takipçimizin. Ha şöyle tek şey dediğim gibi yumurtalı getirmiş ama yumurtaya yatmamış kuşlar. Tek problem bu. Ama çok sorun değil. Şu an tüydelerde boyut ve renk bakımından benim hoşuma gitti. Erkek biraz daha lila tonları. Dişi de yani mavi mor arası. Şu an ışıktan net belli olmuyor. Farkındayım. Gündüz ışığında inşallah daha net göstereceğim kuşları size. Şöyle üstten göstermeye çalışıyorum. Keşke stüdyoyu çekseydim ya. Şöyle umarım anlaşılıyordur. Pek zannetmiyorum anlaşıldığını ama yuvanın içinden de gösterelim. Dişimiz orada güzel. Oo, yuvaya girmiş. Bak sen. Bak. Renkler budur. Kendime bir takım zor buldum. Yok arkadaşlar yok. Piyasada şöyle güzel güvenebileceğim takımlar yok. Ya erkeğin rengi bu kadar koyu değil bu arada. Burada gözüken kadar değil. Şu an bakıyorum telefonun ekranına ama acayip koyu duruyor. Geç oğlum. Yani bakın renkleri böyle. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar renkleri. Ne artı ne eksi. Birebir şu an gördüğünüz renkler. Bakın erkeğinkini şu aradan da göstermeye çalışayım. Çok dar bir alanda kaldı kafes. Çünkü dediğim gibi başka yer yok. Birebir şu an gördüğünüz renkler. Hatta içeriden de bir gösterelim. Erkeğin rengi budur arkadaşlar. Dişinin rengi de budur.
Evet. Kuşlarımız bunlar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. 6 dakika boyunca diyormuşum. Şimdi arkadaşlar şöyle dediğim gibi bunları ben güvendiğim için aldım. Yumurtlayıp yumurtlamaması konusunda şöyle yaparım en kötü. Elimde viyoletler var, değiştiririm. Baktım hani hız konusunda biraz problem yaşıyorum takımın üreme konusunda. Hemen kondisyon sağlayıp kuşlarda eş değişimi yaparız. Problem olmaz. Ama benim amacım ne kadar hızlı üretim o kadar iyi. Sebebine gelecek olursak da malumunuz sezon sonu artık yetiştirme taraftarıyız. Bu arada sizden ricam alacağınız kuşlar için lütfen benimle Instagram'dan üzerine iletişime geçin, Instagram üzerinden. Çünkü mailden soruların arasında kalıyor. Yani mesela soru soruyorsunuz, cevap veriyorum. O arada başka bir kuş alım şey geliyor oraya. Karışıyor, altta kalıyor, yanıtlayamıyorum. Sorulara zaten geç dönüyorum. O yüzden arkadaşlar sizden ricam kuş alacağınız zaman kuşun hangi kuşu istediğinizle beraber, şuradaki kuş buradaki kuş değil, hangi kuşu istiyorsanız o kuşun fotoğrafını, ekran fotoğrafını alın. Mesela hani bu kuşsa bu kuş değil. Ya da numarasını söyleyin. Bakın yuvalıkların numaraları var. Şu videoda işte şu numaralı yuvalıktaki kuş. Ben gider bakarım, size de bulurum onu, merak etmeyin. Satılık olup olmadığını söylerim. Mesela şu anda bu kuşlar mecburiyetten satılık değil. Yumurtlayacak, nasıl vereyim? Eğer hani yakın bölgedeyseniz yardımcı olurum. Gelip elden teslim alacaksanız yardımcı olurum. Hani anında kafese koyacaksınız ama ben bu kuşu şu anda yola gönderemem. Yazık, günah. Ziyan olur yolda. Yani sağ salim gelir, o konuda sıkıntı yok ama ziyan olurdan kastım şu: yumurtasından kaynaklı. Yoksa başka bir şeyden değil, merak etmeyin. Burada bir uyandıralım şu mayışıkları. Bakın şu erkeğim yeni geldi demiştim. O şu anda arkadaşlar biraz daha alışma aşamasında. Şu dişim yeni geldi, benim kendi yavrum. Bir takipçimize vermiştik. Vallahi arkadaşlar kutudan çıkarken kuşları kaçırmama konusunda çok dikkatliyimdir. Ama bu çok uyanık. Acayip ısırdı elimi. Bir anlık refleksle kuyruk çıktı zaten. Bir tanesi de muhtemelen uzun kuyruğun da yoktu. Diğer kısaları kaldı. Kutuda gördüğüm oydu. Gelmeden önce de görmemiştim. Takipçiden aldım. Benim kendi kanım bıraktığı için artık bana verdi. Aslında bana vermedi de dolaylı yoldan bende kaldı diyelim. Arkadaşa verecektik. Bir denedik, baktık eş tutmadı. Aldım geri mecburen. Yani şöyle yarım saat bir saat gözlemledik. Zaten az çok belli ediyor kendini. Olacak gibi değildi. Ona başka kuş ayarladım arkadaşlar. Buradan şu laciverti diyorum kendime ayırayım. Belki albino lütüna iki tane erkeğim var ya, onlara bir eş getiririm. Özellikle lütüna bir takım daha çıkartayım diyorum. Onun kafasındayım. Şu zaten bende. Onun dışındakiler gitsin bence ya. Yani şu dişiden emin değilim de. O kalsa mı kalmasa mı emin değilim. Onu ben eşe atarım. Kendi kanım sonuçta.
Bakalım, beklemedeyim. Belki o dişiyle şuradaki mor erkeğim ya da şu veyahut şu parçalı erkeğim eş tutarsa ya da kırmızı gözlerden biri eşe atma durumum var ama kırmızı göz erkeği de normal bir dişiye yani vurmak biraz açıkçası saçma gelmiyor değil. Giderim onu normal klasik bir erkeğe vurup lutino kırmızı göz dişiyi başka bir kuşa vursam evet mantıklı. Ama şu an ilk dediğim çok mantıksız. Bu arada jumboların arasını bozan bu fırlamaya selam olsun. Nasıl olsa seni ondan ayıracağım ben. Onu salmaya çekeyim arkadaşlar ben çünkü rahat durmuyor. Bu arada burada bir çiftleşme görüyoruz. <laughs> Çiftleşme şeyleri bu arada. Teşebbüsleri. Geçen çiftleşirken yakaladım, ben görünce hemen üzerinden indi. Aptal ya vallahi çok komik bir kuş. Hemen böyle üzerinden iniverdi dişi kuşun. Ama bunlar zaten çiftleşmeye devam ediyor, sıkıntı yok. Burada dişimiz topladı çok şükür. Ya bunu yatırmayacağım zaten belli de. Şu an takılıyor sadece. Buradaki takım da aynı şekilde. Yuvaya falan girip çıkıyorlar. Normal günlük rutin. <laughs> Yuvalık kızdırma işlemleri, yuva hazırlama işlemleri. Buradan dişimiz yuvada. Yuvanın ağzında. Yuvada değil. <laughs> Şu takım arkadaşlar acilen satılık. Onu da tekrar tekrar belirtiyorum. Bunu arkadaşa söz verdim. Bu takımı buradan çıkartınca muhtemelen bir takımı çekip bu takımı arkadaşa vereceğim. İki tane yeri açmış olacağım böylelikle. Yani başka çünkü şansım yok. Elimdeki yerli boy ve çek takımlardan da mutlaka vermem gerekiyor. Bence yumurtlamadan alın çünkü yumurtlarlarsa ben onları yeni kafes alırım ve bir dahakine verdiğimde kafessiz verme ihtimalim sıfır. Mutlaka kafesiyle vermek zorunda kalırım. Hemen açıklamasını da yapayım. Eğer kafessiz verirsem arkadaşlar kuş gittiği yerde yumurtalarına yatmaz. Veyahut alıştığı ortamdan uzaklaştığı için problem çıkartır, öyle söyleyeyim. Son olarak da şunu gösterip hemen videomuzu kapatalım. Arkadaşlar dişi de gerçekten güzel bir yumurta oluşumu başladı. Benim kızım inşallah nasip olursa anne olacak. İlk yumurtası gelsin. Sadece şunları merak ediyorum. Yani dişi çok fazla yuvaya giriyor. Çok fazla yuvada yatıyor. Bir inadını kıramadık. Yani bence bu erkek bundan daha hızlı çıkacak. Hatta ve hatta şunu da belirteyim. Bu dişiyi alıp belki kendi eşine atarım diyeceğim de bu erkeğin dişisi acaba şey miydi? Oo! Aha, aman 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 aman. Bunlar nedir? Görüyorsunuz arkadaşlar, erkek dişi ikna etmiş. Tamam. Tamam, bunlar oldu inşallah. İstediğin kadar vur. O erkek seni ikna etmiş. Bitmiştir. Yakında bunlardan nasip olursa yumurtalar gelir. Kaç etti? Bir sayalım mı? 1, 2, bir bakayım. Bence şöyle 3 eder. Bunlar olur bence.
Diğer takımlardan Rainbow var mı arkada falan yok. 3 takım Rainbow iyi. Yani başlangıç için bence gayet iyi. Diğerlerini de beklemedeyiz zaten. Birkaç takımı daha beklemedeyiz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.